Herkese günaydın ve iyi bayramlar. Bugün 19 Temmuz, artık yeni bir haftaya giriş yaptık. Takvime bakacak olursak takvimimiz biraz sakin diyebiliriz. Bugün özellikle yarın da aynı şekilde olacak. Ancak çarşamba ve perşembe gününden itibaren özellikle perşembe günü bu hafta takip edeceğimiz günler arasında olacak. Çarşamba günü akşam saatlerinde ABD tarafından petrol stokları açıklanacak. Ondan sonra perşembe günü bu haftanın en önemli günü diyebiliriz. Çünkü Euro bölgesinden faiz kararlarını takip ediyor olacağız. Cuma günü de İngiltere'nin günü diyebiliriz ve sterlin haberlerini takip ediyor olacağız. Şimdi hızlıca önemli haber başlıklarımıza şöyle bir giriş yapalım. Ve Yellen'den Çin ticaret anlaşması ile ilgili ilk açıklama haber başlığımız. ABD Hazine Bakanı Janet Yellen, Trump döneminde imzalanan Çin ticaret anlaşmasıyla yaptığı ilk açıklamada anlaşmayla ilgili şüphelerinin bulunduğunu belirtti ve imzalanan ticaret anlaşması konusunda bu şüphelerini belirtirken Biden yönetiminden anlaşmayla ilgili de yapılan ilk açıklamayı okudu. Şöyle bir içeriğiyle bakacak olursak, benim görüşüm Çin'e uygulanan vergilerin çok da düşünülmeden koyulduğu yönünde. Gümrük tarifeleri tüketicilere koyulan vergilerdir. Birçok konuda koyulan vergilerin Amerikalı tüketicilere zarar verdiğini düşünüyoruz diyerek de açıklamalarda bulunmuş. Ve gelelim bir diğer önemli habere. Özellikle petrol önemli bir yükseliş kaydetmişti ve son 2 haftadır yakından takip ediyorduk ve OPEC toplantısı en son ertelenmişti. Şu anki görünüme bakacak olunursa anlaşma sonrası düşüşte haber başlığımız ve petrol fiyatları OPEC'in hafta sonu üretim arttırımı konusunda anlaşmaya varmasıyla birlikte yeni haftaya düşüşle başladı. Aslında petrol gerçekleştireceği önemli hareketleri çok da böyle yatırımcılara göstere göstere gerçekleştirmiyor. Özellikle hafta sonu böyle bir karara varıldığının açıklamasına bakacak olursak bu aslında geçtiğimiz hafta fiyatlanan bir durum oldu. Çünkü petrol fiyatlarında önemli bir düşüş kaydedildi ve hafta sonu anlaşma yapılacağıyla alakalı demek ki bir fiyatlamanın gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ve üretim arttırımı konusunda anlaşması ve milyonlarca varil fazladan üretimin piyasalara döneceği beklentileriyle tabii ki fiyatlar geriledi. OPEC'ten yapılan açıklamada Ağustos-Aralık döneminde petrol üretiminin her ay için günlük 400 bin varil arttırılmasına karar verildiği, 10. Bakanlar toplantısında varılan anlaşmanın süresinin ise Nisan 2022'den 31 Aralık 2022'ye kadar uzatıldığını ifade etti.
Evet ve gelelim ons altın. Gram altın bayram öncesi dolar kurunu takip etti haber başlığımız. Küresel altın fiyatları geçen hafta 1830 doların üstünü gördükten sonra gerilerken gram altın bayram tatili öncesinde dolar TL'deki yaşanan düşüş ile birlikte 500 TL'nin altına geriledi. Ve ons altın fiyatına bakacak olursak son 5 haftayı kazançla kapatan ons altın Haziran'ın 2016'sından bu yana en kötü aylık performansla kapattıktan sonra Temmuz başından bu yana da %2.46 yukarıda bulunuyor. 15 Temmuz'da 1834 dolara kadar tırmanarak bir ayın zirvesini gören ons altın bu hafta ise 1813 dolar civarında başladı. Ancak düşüşlerin devam ettiğini söyleyebiliriz. Teknik olarak incelemelerimize geçebiliriz şu an itibariyle. Ve Euro dolarla başlangıcımızı yapıyoruz. Özellikle günlük grafikteki takibimiz devam ediyor ve önemli bir destek bölgesinin üzerindeki sıkışmayı takip ediyoruz. Haftalardır diyebiliriz. Ve özellikle de yatay direnç hattı, yani günlük grafikteki takoz yükseliş yönlü kırılım yaparak kapanış olmadığı sürece baskının satış yönlü devam edeceğini söylemiştik. Ve şu anki görünümde 4 saatlik grafiğe de bir bakacak olursak 4 saatlik grafikte de aslında bir taban oluşturdu fiyat kendisine ve bu tabanda günlük grafikteki destek bölgesi olması bakımından önemli. Özellikle 1.17.49'un altında 4 saatlik kapanış dahi gerçekleşecek olsa kısa orta vade baskının artacağını ve günlük kapanışla birlikte bu baskının hızlanacağını söyleyebiliriz. Yükselişin devam edebilmesi için, en azından ya da başlayabilmesi için 4 saatlik grafikteki bu bölgenin üzerinde kesinlikle hacimli bir mum kapanışı görmemiz gerekecek ve seviye olarak da şöyle hemen grafiğimize yerleştirelim ve takibini yapmak üzere. Evet, 1.1850 üstünde günlük 4 saatlik hacimli bir kapanış olması halinde fiyatın 1.19.80'lere doğru yükseliş yapması muhtemel olacak ama şu anki görünümde baskının devam ettiğini, önemli bir bölgede sıkıştığını söyleyebiliriz. Sterlin dolara bakacak olursak beklentimiz 4 saatlik grafikte 1.38.01'in kırılımıyla birlikte tekrar hızlı bir satışın 1.37.55'lere kadar gelmesiydi ve günlük grafikte aslında baskının devam ettiğini söylemiştik ve teknik olarak zaten hedefin 1.3669, 1.3704'ler 05'ler olduğunu dile getirmiştik ve teknik olarak şu an seviye tamamlanmak üzere. Özellikle bölge altındaki baskıyla da tekrar 1.35.14'e haftalık destek bölgesine kadar bir iniş durumu söz konusu olacak. Aynı zamanda fiyat artık yeni bir direnç hattı kendisine oluşturmuş durumda ve olası bir kanal hareketi için gerçekleşebilecek senaryo yeni bir düzeltme sonrası tekrar baskının satış yönlü devam etme ihtimalinin bulunduğu. Teknik olarak baskı hala satış yönünde diyebiliriz.
Ve USD Japon yenine bakalım. 4 saatlik grafikteki beklentimiz direnç hattı altında satışların, bölge üzerinde ise kısa vade alımların devam edeceği yönündeydi ve özellikle direnç hattı 3. temas bölgesinden tepki aldıktan sonra yeni bir dip oluşturamayacak olursa fiyatın yeni yükseliş durumunda direnç hattı üzerinde hareketle birlikte yükselişin devam etmesini öngörebiliriz. Özellikle günlük grafikte hala direnç bölgesi altında olduğumuzu da hatırlatalım. Ve 4 saatlik direnç üstü kapanışın hacimli olması gerekecek. Çünkü burada çok ciddi bir önemli direnç bölgesi altında yeni bir direnç hattı daha oluşturdu fiyat. Ve yükselişin USD Japon yeninde sağlıklı bir şekilde gerçekleşebilmesi için kesinlikle 116-174 bölgesinin üzerinde 4 saatlik kapanış gerçekleştirmesi gerekecek ve bunu da günlük kapanışla birlikte taçlandıracak olursa tabii ki yükselişlerin beklentimiz doğrultusunda 4 saatlik grafikteki 111.400'lere kadar devam edebileceğini söyleyebiliriz. Dolar TL'ye bakalım. Dolar TL'yi bir öngörüyle birlikte bir hafta 10 gün boyunca takip ediyorduk. Özellikle yatay destek hattı altındaki kapanış sonrası 8.67 ve 8.64'ün üzerinde bir kapanış gerçekleştirmedikten sonra fiyatın 8.49 ve 8.54 bölgesine kadar geri çekileceğini ve alım tepkisinin bu bölgeden gerçekleşme ihtimalinin yüksek olduğunu söylemiştik ve böyle bir durumda da 8.64 önemli direnç bölgesi tekrar test edilebilir dedik ve bir diğer senaryomuzda bölge altında 4 saatlik kapanış olması halinde hızlı bir satış 8.40'lara kadar en azından teknik olarak mümkün demiştik ve şu anki görünümde beklentimizi satış yönlü karşıladı ve alım yönlü tepkiyi de bulduğunu görebiliyoruz. 8.49 ve 8.54 seviye üzerinde kapanış gerçekleştirmesi tekrar yükselişin tetiklenmesi anlamına gelecektir ve ufak bir geri çekilme sonrası tekrar bir yükseliş hareketi gerçekleşebilir. Ve gelelim DAX grafiğimize. DAX grafiğinde de 4 saatlik beklentimiz fazlasıyla aslında karşılanmış diyebiliriz. Çünkü önemli bir yükseliş beklentimizin sonrasında kısa vade düşüşünü de gerçekleştirdi ve bölge altındaki kapanışla birlikte yüksek bir satış dalgası gerçekleşebileceğini dile getirmiştik ve ilk etapta 15.500'ü takip ediyorduk. 15.500'ün altında kapanış veya yeni bir kırılım olmasıyla birlikte 15.413'ü dile getirmiştik ve şu anki görünümde de kademeli olarak destek seviyelerini kırarak satışın devam ettiğini görebiliyoruz ve 15.315 bir diğer beklentimiz dahilindeki seviye olacak. 15.413 altında kaldığı sürece de baskının satış yönlü devam edeceğini söyleyebiliriz. Ve ons grafiğimize bakalım.
Özellikle günlük grafikte ciddi bir düzeltme hareketi gerçekleşti ve önemli direnç bölgesi üzerinde kapanış gerçekleştirmiş olsa da buradaki üçlüye dikkat etmemiz lazım. Çünkü hacimli yükseliş ve hacmin daralması ardından tekrar satış kararı veren bir mum ve bölge altında şu an fiyatlanıyor. 1808'in altında 4 saatlik grafiğe bakacak olursak önemli bir üçüncü temas hattı artı çok daha ciddi bir direnç destek dönüşüm bölgesine fiyatın tepki vermediğini ve buradaki sıkışmanın satış yönlü çözüldüğünü görebiliyoruz ve burada da baskının devam edeceğini, en azından 1791'lere kadar bu hareketin süreceğini söyleyebiliriz. Aksi halde 1815'in üzerinde yeni bir 4 saatlik kapanış olmadığı sürece bu beklentimiz satış yönlü 1755 seviyesine kadar devam edebilir. Ve Brent grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafikteki takibimiz hem alım hem de satış yönlü tüm seviyeleri, tüm öngörüleri karşıladı, sonuçlandırdı. Şu anki görünümde 72 dolar üzerinde olduğumuz sürece tekrar yükseliş yönlü tepki bulması muhtemel. Ancak 72 doların kırılımıyla birlikte hızlı bir satış baskısını 69.74'lere kadar gerçekleştirebilir. Son harekete bakacak olursak düşüş hareketi içerisindeyiz ve derin bir düzeltme hareketi gerçekleşmiş olmasına karşın aynı hacimle tekrar satışların geldiğini hafta içerisinde de takip ettik ve şu anki görünümde 73.34 ve 72 arasında sıkıştığını görebiliyoruz. Yükseliş yönlü tepkinin 72 dolar bandı altında kapanış olmamak şartıyla gerçekleşmesi halinde yeni bir satış baskısını 75-50 seviyelerinden bulabiliriz ve özellikle artık bu bölgenin altında kaldığımız sürece her yükseliş hareketi yeni bir satış dalgası yaratabilecek durumda olacaktır. Ve Nasdaq grafiğimize bakalım. Günlük ve 4 saatlik takibimiz devam ediyor. Günlükteki beklentimiz bölgenin önemli bir direnç bölgesi olduğu ve düzeltmenin uyumsuzluk destekli gerçekleşmesi ihtimaline karşı özellikle 14.586.6 seviyesini takip ediyoruz ve bu seviye altındaki kapanış satış baskısını hızlandıracaktır. 4 saatlik grafiğe baktığımızda bir ending channel durumu söz konusu ve trend dönüş formasyonu aktif durumda şu an itibariyle. Oluşabilecek yükseliş senaryosuna karşı fiyatın artık 14.852.6 seviyesi ve bu bölge üzerinde 14.900'ler üzerinde bir 4 saatlik kapanış gerçekleştirmemesi halinde az önce de Brent'teki geçerli olan şey gibi bir düzeltme. Bu birinci senaryomuz olacak. İkinci senaryomuzda tabii ki tekrar bu bölgenin testi ve yeni bir satış dalgasının gerçekleşmesi yönünde. Bu şekilde takip edelim.
SP500 grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafikteki beklentimiz neydi? Haftalık değerlendirme videomuzu da dile getirdiğimiz üzere 4300 seviyesine doğru yatay destek ihlali olması durumunda hızlı bir satış baskısı gerçekleşebileceğini söylemiştik ve bu bölgeden gerçekleşebilecek bir alım yönlü tepki ise çok ciddi bir direnç bölgesine kadar oluşabilir. Bu da 4361-4372 bölgesini takip etmemizi gerektirecek. Bölge üzerinde bir kapanış olmadığı sürece satış yönlü baskı tekrar bölgenin testi sonrası gerçekleşebilecektir. Ve kripto tarafına bakalım. Bitcoin'deki 4 saatlik grafiğimizi takip etmeye devam ediyoruz. Özellikle düşüşlerin 30.000-31.000 dolar bandına kadar tekrar gerçekleşebileceğini söylemiştik. Ve bölgenin üzerinde olduğumuz sürece de ilk beklentimiz 33.152 olacak. Özellikle birinci, ikinci, üçüncü temas direnç bölgesi üzerinde 4 saatlik kapanış olması halinde orta uzun vade 40.000 dolara kadar yükselişin gerçekleşmesini bekliyoruz. Teknik olarak çok mümkün çünkü bu daha öncesinde zaten aktif edilen bir hareketti. Ve geri çekilmeler son yükselişe ait desteğin üstünde kaldığı sürece yükseliş yönlü hareketi takip ediyor olacağız. Ve Ethereum'a bakalım. Ethereum'daki beklentimiz de bölgenin altında olduğu sürece tekrar 2036 bölgesi üstünde kapanış gerçekleştiremeyecek olursa kısa vade 1852-1823 bölgesiydi ve bu bölgeden tepki aldığını görebiliyoruz ve olası bir trend dönüşü için ters omuz baş omuz görünümü şu an dikkatimizi çekiyor. Aynı zamanda boyun direnç hattı üzerinde hacimli 4 saatlik kapanış eğer 2036 bölgesi üzerinde de kapanışla gerçekleşecek olursa hızlı bir alım yönlü tepkiyi 2243'lere kadar gerçekleştirmesi muhtemel olacaktır. Ama aksi takdirde boyun direnç hattı üstünde kapanış gerçekleştirse bile direnç bölgesi altında kaldığı sürece tekrar daha önce aldığı gibi satış baskısı 1825'lere kadar gerçekleşebilir diyebiliriz. Şu an itibariyle 2036 ve 1823 bölgesi arasındaki fiyat hareketliliğini takip ediyor olacağız. Bölge üzerinde alımlar, bölge altında ise tekrar satışa yönelik baskı devam edecektir. Evet, önemli bir haftayı, daha doğrusu önemli birkaç haftayı geride bıraktık ve bu hafta biraz sakin geçecek. Ancak DXY grafiğimizi de şöyle bir inceleyelim. Dolar tarafındaki güçlenmenin devam edeceğini düşünüyorduk. Zaten önemli bir konsolidasyon bölgesi vardı ve özellikle hafta boyu bu bölgeyi 4 saatlik grafikte takip ettik. Ve şu an itibariyle yeni zirve oluşturmuş durumda. Aynı zamanda 92.80'lerin, 92.84'lerin üzerinde bu hacimli bir mum kapanışı gerçekleşecek olursa zaten günlükteki beklentimiz yükselişin devam etmesi yönünde ve 93.437'yi takip ediyor olacağız. Aynı zamanda haftalık grafikte Bir direnç hattı ve önemli bir direnç hattında bulunuyoruz. Ne demiştik? Her zaman 3. temas direnç hattı ilk ve ikinci temaslardaki tepkiye nazaran daha güçlü tepki vermesi beklediğimiz bir direnç seviyesi olacak. Ancak şu an hafta boyu buradan tepki almış olmasına karşı tekrar boşaltılan bölge alımlarla doldurulmuş ve şu anki durum direnç hattının üzerinde haftayı açılış yaparak yükseliş yönlü destekliyor. Ve beklentimiz bu şekilde devam etmesi halinde 94.587 orta uzun vadede ulaşmasını beklediğimiz seviye olacak. 4 saatlik grafikte ise bölge üzerindeki ilk kapanışı takip edeceğiz. İlk kapanış sonrası 93.291 ilk ara direnç bölgemiz olacak. Ancak kapanış sonrası bu bölge artık gerçekten güçlü bir destek haline geleceği için baskının kapanış sonrası hızlanacağını söyleyebiliriz. Teknik olarak da gayet mümkün görünüyor. Evet, umarım güzel bir hafta geçiririz. Şimdiden herkesin bayramını kutluyorum. Elimizden geldiği kadar yine destek olmaya çalışacağız yayınlarımızla. Ve saat 15'te soru cevap yayınımızda biraz daha hareketlenebilecek bir piyasada sizlerle birlikte olacağız ve ürün incelemelerini canlı canlı sizlerle gerçekleştireceğiz. O halde bol kazançlı bir hafta diliyorum. Saat 15'te tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.